Öncelikle rakibin gerçekten ayağına sağlık. Çok centilmenle mücadele ettiler. Hani sanki dışarıdan altı tane arkadaşımızı topladık da getirdik. Öyle centilmence bir mücadele oldu. Ee, ondan sonra zaten demiştik şampiyonluk için geldik. Bir tökezledik. Bir şeyler oldu. Takımı toparladık. Tekrardan şampiyonluk için buradayız biz. Biz de varız yani. Bundan sonra siyah kademede olan bütün takımları bekliyoruz.
Peki.
Denizli Gençlik hariç. Beni oklarla uğraştırmayın.
Zaman zaman sekerek oynadın sahada, sakat sakat oynadın. Sanki sağlık durumu.
Yok yok şimdi kulübe gider onlar abi. Boş ver onları. Oralara girmiyor abi. <laughs> İyiydi iyiydi abi.
Bir de spon bir de sponsorumuzu alabilir miyiz?
Kaos da o, sen karıştırdın abi.
Sponsorumuz
Sponsorumuz Serdar.
Evet Serdar.
Serdar Akşin.
Parayı atmakta geciktirse de bazen Sinan abi değerlendirse de iyidir abi.
Abi
Evet Serdar, kalende bir performans sergiledin. Sen nasıl değerlendirmek istersin?
Teşekkür ederim abi. Takımca iyi oynadık bugün. Süper bir maçtı gerçekten. Rakip de çok iyiydi. Zevkliydi. Yani bu galibiyeti de As Başkanımız Üzeyir Akbal'a armağan ediyoruz. Kendisi
ama boş armağan etmiyor abi. Dolu gelsin. Konya'dan dolu dolu gelsin.
Maçı izlemiş midir peki?
efendim
Maçı izlemiş midir?
İzlemiştir.
İzliyordu.
Fener yenildikten sonra izler artık.
Pavyonda izliyordu.
Peki. <laughs> Tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Sağ ol abi.